Herkese merhabalar. Sıfırdan Uzmanlığa Adobe Illustrator eğitim serimizin 40. videosuyla karşınızdayım. Bu seviyeye gelmemde bana destek olan, kanalımıza abone olan, Instagram üzerinden takip eden, Telegram grubumuza katılan herkese teşekkür ediyorum. Bu süreçten sonra da eğitim serimiz için videolar çekmeye elbette devam edeceğim. Ancak buradaki eğitimlerin çok daha kapsamlısının olacağı Udemy için çalışmalara devam ediyorum. Çalışmayı tamamladığım zaman Instagram hesabımızdan, Telegram grubumuzdan ve YouTube üzerinden gerekli duyuruları yapacağım. İçeriğimize gelecek olursak bu bölümde Adobe Illustrator'da dokümanlarımızı vektörel formatta kaydetme ve ayrıca JPEG, PNG, PDF veya SVG gibi formatlarda parça bazında veya komple çıktılar almayı anlatacağım. Öncelikle dokümanlarımızı kaydetmekten bahsedecek olursak, Illustrator'da bir çalışma yaptığımızda daha çalışmanın başında dokümanı kaydetmemiz bizim için çok önemli bir yer teşkil ediyor. Özellikle elektrik kesintisi, donma, kasma veya başka problemlerde emeklerimizin zayi olmaması için mutlaka dokümanlarımızı kaydetmemiz gerekiyor. Aslında Illustrator arka planda kayıt işlemleri yapıyor fakat yine de her ihtimale karşı dokümanımızı sürekli kaydetmemiz bizim yararımıza olacaktır. Illustrator'da bir dokümanı kaydetmek için diğer programlarda olduğu gibi klavyeden Ctrl S tuşuna veya File menüsü altından Save komutuna bir kere tıklıyorum. Burada dokümanımı kaydedeceğim konumu seçtikten sonra dokümanımın ismini ve daha sonra vektörel olarak formatını burada belirliyorum. Bir çalışma yapıyorsanız öncelikle mutlaka Illustrator formatında asıl orijinal dosyanızı kaydetmenizi, daha sonra ihtiyacınıza göre buradaki diğer vektörel formatlardan birisini tercih etmenizi öneririm. Buradaki işlemlerimizi yaptıktan sonra kaydete basıyorum. Karşıma çıkan diyalog penceresinden eğer aksi bir durum yoksa buradaki en son versiyondan dokümanımızı OK diyerek kaydediyoruz. Dokümanımızın kayıt edildiğini hemen buradaki Gemi AI isminden anlayabiliyoruz. Eğer bir değişiklik yaptıysak hemen buradaki uzantının yanında bir yıldız simgesi görünecektir. Bu demektir ki en son hali kayıt olmamış. Çalışma esnasında yine Ctrl S'lere basarak dokümanımızı mevcut kaydın üstüne kaydedebiliyoruz. Dokümanımızı farklı kaydetmek için ise yine File Save As komutunu kullanıyoruz. Böylece orijinal dosyamızı korurken yeni farklı bir versiyonla üzerine çalışmaya devam edebiliyoruz. Vektörel formatta kayıt işlemi bu şekildeydi. Bir de parça bazında veya bir bütün olarak resim olarak, PDF olarak çıktı alma konusu var. Bunun için Adobe Illustrator bize çok geniş bir kayıt seçeneği sunuyor.
Burada iki tane temel yöntemimiz var. Birincisi paneller kısmından varlıkları dışarı aktar. Bir diğeri de export kısmından varlıkları dışarı aktar olarak sıralayabiliriz. Hemen ilk özellikten bahsedecek olursam buradan Asset Export yani varlıkları dışarı aktar panelimizi buluyoruz. Eğer bu panel sizde yoksa Windows menüsü altından Asset Export veya Türkçe kullanıyorsanız pencere menüsü altından varlıkları dışarı aktar kısmını işaretliyoruz. Buradaki panel karşımıza çıktığında şöyle bir panelimi inceliyorum. Öncelikle varlık kavramından bahsetmek gerekirse buradaki her şey aslında kendi başına bir varlık. Illustrator buradaki her nesneyi kendi başına dışarı aktarmama izin veriyor. Örneğin buradaki gemiyi veya buradaki yazıyı veya komple buradaki çalışmayı dışarıya aktarabiliyorum. Bir nesneyi dışarı aktarmak için doğrudan buradaki kısma sürüklüyorum. Örneğin dışarıya aktaracağım varlık birden fazla içeriğin olduğu bir grupsa, örneğin buradaki gemi ve yazılarsa bunları tamamını seçiyorum. Arka planı iptal ettim. Şu an seçimim bu şekilde. İstersen bunu Ctrl G ile gruplayıp buraya atabilirim. Veya alt tuşuna basıp buraya sürüklersem de hepsini bir bütün olarak atacaktır. Aksi halde eğer gruplamazsam veya alt tuşuna basmazsam, onu da göstereyim. Sürüklediğimde hepsini ayrı bir parça olarak buraya aktaracaktır. Dışarıya aktarmak istediğim varlıkları buraya yerleştirdikten sonra hemen aşağıda formatları seçmem gerekiyor. PNG versiyonlarımız için PNG 8, JPEG versiyonlarımız için JPEG 100'ü tercih etmeliyiz. PNG 8'i tercih ettim. Hemen burada da boyut kısmı var. Örneğin buradaki seçtiğim nesnenin boyutu x ise buradan 4x diyerek 4 kat daha fazla büyüklükte veya 1x diyerek olduğu büyüklükte dışarıya aktarabiliyoruz. Ve ayrıca Illustrator dışarı aktarırken farklı formatları aynı anda eklememize izin veriyor. Şu an assetlerimizin her ikisi seçili. Buradan PNG versiyonu seçtik. Bir de JPEG versiyonu ekleyelim. Hemen buradan JPEG 100'e bir kere tıklıyorum. Boyut olarak da 3x bazında çıksın istiyorum. İstersen buradan SVG veya PDF'de ekleyebilirim. Bir de SVG ekleyelim. SVG vektörel tabanlı olduğu için boyut çıkmıyor zaten. Daha sonra nesnelerimiz seçiliyken Export'a bir kere basıyorum ve çalışmanın kaydedileceği klasörü seçtikten sonra OK'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an dışarıya aktarma işlemini gerçekleştirdik. Hemen ilgili dosyamıza geçtiğimde şuradan bakın SVG içerisinde SVG'leri, 3x içerisinde 3 kat büyük olan versiyonları ve burada da normal 1x versiyonları görebiliyorsunuz. Bir de Illustrator'da File Export menüsü altından dokümanlarımızı resim olarak veya diğer formatlarda kaydetme seçeneklerimiz mevcut.
Bunun için File Export kısmına geliyorum. Export for Screens diyorum. Şuradaki Asset kısmı zaten biraz önceki kısmın aynı. Buradaki Artboards kısmı ise olduğu gibi çalışma alanımızı, yani örneğin birinci çalışma alanı, ikinci çalışma alanı şeklinde dışarıya çıkarmamızı sağlıyor. Buradaki seçenekleri işaretledikten sonra veya iptal ettikten sonra buradan yine dışarıya aktarım yapacağımız dosyanın konumunu seçiyoruz. Buradaki işaret dışarıya aktarımdan sonra dosyayı otomatik olarak aç komutu. Bu kısım ise farklı versiyonların olduğu durumlarda her bir versiyon için ayrı klasörler oluşturma komutu. Yine buradan istediğimiz değerleri ayarlıyoruz. Bu sefer PDF yapalım bir tane. JPEG'i iptal edelim örneğin. Export Artboard dediğimde otomatik olarak gördüğünüz gibi buraya bir PDF klasörü geldi ve klasörü de otomatik açmış oldu. İçerisine tıkladığımda gördüğünüz gibi çalışmamı burada görebiliyorum. Tekrar geçtikten sonra bir de Export Selection diye bir seçenek var. Örneğin bir nesneyi veya grubu seçtim. Şöylece. Hemen buradan File, Export Selection diyerek de gördüğünüz gibi dışarıya aktarım yapabiliyorum. Yine buradan aynı seçenekleri giriyorum. Buradan Asset yani varlık olarak buraya ekledi. Buradan çıktığımızı alabiliyoruz. Illustrator'da varlıkları dışarı aktarma ve kaydetme seçeneklerimiz bu şekildeydi. Bir sonraki eğitim içeriğimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, ayrıca Telegram grafiker grubumuza katılmayı unutmayın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.